Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu, tarihin en dikkat çekici öykülerinden biridir. Her şey, on üçüncü yüzyılın sonlarında, Osman Gazi'nin küçük bir beylik olan Osmanlı Beyliği'nin başına geçmesiyle başladı. O dönemde Anadolu, Moğol istilalarıyla sarsılmış ve Selçuklu Devleti zayıflamıştı. OsmanGazi, bu belirsizlik ortamında liderliği devraldı. Cesur ve ileri görüşlü bir lider olarak OsmanGazi, Bizans İmparatorluğu'nun sınırındaki toprakları hedef alarak beyliğini genişletmeye başladı. bin iki yüz doksan dokuz yılında OsmanGazi bağımsızlığını ilan etti ve böylece Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri atıldı. Bu, sadece bir bağımsızlık ilanı değil, büyük bir imparatorluğun doğuşunun habercisiydi. Osman Gazi'nin rüyası, fethedilen topraklarla birlikte büyüdü ve genişledi. Osmanlılar, fethettikleri bölgelerde sadece askeri bir güç olarak değil, aynı zamanda halkın gönlünü kazanan bir yönetim olarak varlık gösterdiler. Osman Gazi'nin oğlu OrhanGazi, babasının mirasını daha da ileri taşıdı. bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'yı fethederek Osmanlı Devleti'nin ilk başkentini kurdu. Bu, Osmanlıların askeri gücünün yanı sıra diplomatik ve yönetsel yeteneklerini de gösteren bir dönüm noktasıydı. Bursa'nın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişini hızlandırdı ve bu yeni başkent, devletin kurumsallaşmasında önemli bir rol oynadı. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş süreci, bir imparatorluğun doğuşunu değil, aynı zamanda akıllı diplomasi ve halkla kurulan güçlü bağların önemini de ortaya koydu. Osmanlılar, fethettikleri topraklarda adil bir yönetim anlayışı benimseyerek yerel halkın desteğini kazandılar. Bu, sadece bir askeri başarı değil, bir gönül kazanma mücadelesiydi. Bu muazzam yolculuk, bir milletin ve bir imparatorluğun doğuşuna tanıklık eden bir başarı hikayesidir. Osman Gazi'nin rüyası, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulmasıyla gerçeğe dönüştü ve dünya tarihine damgasını vurdu. Bu hikaye, yalnızca Osmanlıların değil, tüm insanlığın ilham alacağı bir destandır. Bu ve benzeri hikayeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.